Herakleia Tepesi, Karadeniz Ereğli Kalesi. Deniz seviyesinden yaklaşık yüz elli iki yüz metre olan bu doğal yükselti kentimizi çevreleyen tepelerden biridir. Tarihsel süreç içerisinde yöreyi yurt edinen uygarlıklar tarafından sur içerisine alınmıştır. Kaynaklara göre Herakleia Pontika tiranlığı döneminde milattan önce dördüncü yüzyıl kentin akropolisi bu tepe üzerinde kurulmuştur. Kalede kare planlı bir baş kule ile ona sur duvarları ile bağlı masif kulelerin sınırlandırdığı paralel kenar biçiminde bir açık sarnıç yer almaktadır. Güneydoğu yönündeki kule geniş bir yarıkla ayaktadır. Ancak kuzeydoğu yönündeki kule ile kuzeybatı ucundaki kule duvar yoğun ağaç ve çalı oluşumu nedeniyle gözlemlenememektedir. Antik döneme ait eserlerin günümüze ulaşamamasının en önemli nedeni, milattan önce yetmişte Romalıların kente hakim olduğu kuşatmada Herakleia'nın tamamen yağmalanmış olmasıdır. Ereğli Kalesi'nin inşa edildiği tarih kesin olarak bilinmemekle birlikte yapım tekniğine ve kent surlarındaki kitabeye dayanarak Bizans dönemine tarihlenmektedir. Ayrıca kale Cenevizliler ve Osmanlılar tarafından da kullanılmıştır.